Yıllanmış orospuydum çünkü, görücü bekleyemezdim ya.
Gencebay Orhan! Gel abim. Ee, abi seni üç kişi aradı. Tiplerini hiç beğenmedim. Yok dedim tabii, yer miyim? Kan davası mı abi?
Boş ver.
Hoş geldin, ben de işe çıkıyordum.
Boşuna çıkma, şimdi dükkandan geliyorum. Patron barut gibi, bana diş geçiremedi ama sazımı kaptım. Gidersen üzerler seni.
Başka dükkan mı yok?
Ee, ben sebep oldum işten atılmana. Bari ceremesini de ben çekeyim. Gitmesen olmaz mı? Hiç değilse bu gece.
Zaten gitmek istemiyorum. Yarın bir çaresine bakarım. Karnın aç mı?
Yemek yemedim.
Evde de lokma yok.
Fazla bir para değil ama.
İdare ederiz. Ben gidip alayım.
E, ben gitsem.
Yok.
Oo, seni gören ne olmalı Mehtap Hanım?
Ne istersen ol, ağız yapma, üç kuruş borcumuz var, öderiz.
Yaz tahtaya, al haftaya. Adam şarkısını yaptı be! Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Düş bunları hesaptan, yeni alacaklarımı da yazarsın.
Yazmasına yazarız ama nasıl?
Ah, sen bilirsin. <laughs> Hmm. Bir büyük rakı. Hmm, sonra sana büyük olsun. Konserve, makarna, ee, sabun, kaşar. Amma da bereketli param varmış. Bir büyük rakı aldım. İki günlük konserve var burada. Sucuk aldım iki kangal. Yumurtalar çiftlik yumurtası. Reçel, tereyağı, kaşar peyniri eskiydi ama bir kilo aldım. Sana bulunmuyor ya, sulasını patlattım inil. On tane büyük sana aldım tezgahın arkasından.
Ne işin vardı tezgahın arkasında?
Dedim ya, sanaları oraya saklamıştı. Ne demek istiyorsun sen?
Verdiğin parayla bu kadar erzak alınmazdı.
Canım biraz da kredimiz var, yazdırdım.
Yalan söylüyorsun!
Madem ki yalan söylüyorum, sen de üzümü niye bağını sorma arkadaş.
Sorarım. Sana az para verdim ama helal paraydı bu. Beni ne sanıyorsun sen?
Bağırma be! Herifle oynaştım, tamam mı? Ben yalnız bu evde Zeliha'yım. Dışarıda mehtap olurum, kimse de karışamaz.
Kendini kandırıyorsun sen. Bir gece aç kalmaktan bile korkuyorsun. Oysa kuru ekmek de yeterdi. Etini satmaya alışmışsın sen. Ne için hem de bunlar için mi? Bunlar için mi? Bunlar için mi? Bunlar için mi? Kendini haklı görme, senin içinde var orospuluk!
Beğenemedin mi anam?
Orospu olmak kolay mı? Herkese vesika vermezler. Yirmi bir yaşını bitireceksin. Yurttaş olacaksın. Komisyon iş yerine izin verecek. İş yerinin çevresinde okul, tapınak olmayacak. Vergisini ödeyeceksin. Kolay mı orospu olmak? Kolay mı ha? <laughs>
Sus ağlama. Sana karışmaya hakkım yok. Kendimi birden kaybettim. Kadınlar satılmamalı. Kendilerinden hiçbir şey vermemeli.
Nasihat veren çok. Ama ekmek veren yok.
Haklısın, lafımı geri aldım.
Yo söyle. Öyleyim çünkü, hıncını al.
Sana hıncım yok Mehtap. Dinle beni. Hani sayıkladığım vardı ya, ismini ağıt gibi söylediğim, uykularımda acı çektiğim... İşte onu da satmışlardı.
Boş ver. Verdiğim parayla bu ekmeği aldım say. Helal parayla.